1978 Almanya doğumluyum. Ben 15 yaşındayken Almanya'dan ailece kesin dönüş yaptık. İzmir'e döndük. Uzun yıllar İzmir'de yaşadım. 17 yıldır mobilya sektöründeyim. Türkiye'de herkesin bildiği bir mobilya firmasında uzun yıllar çalıştım. Sonra İstanbul'a yerleştim. İstanbul'da yine Türkiye'nin ilk en büyük 5 mobilya markasından ikisinde yine çalışmaya devam ettim. Sonrasında da şu anda mobilyada çalışmaya devam ediyorum. Şimdi esasen mobilya şöyle ciddi bir yatırımla başladı. Şimdi burası, bu tesis 100 bin metrekarelik bir alan içerisinde 80 bin metrekaresi kapalı alan olmak üzere çok büyük bir tesis. Esasen daha faaliyete geçmeden, satış yapmadan, bayileşmeden, genel olarak strateji tam anlamıyla oturmadan adından çok söz ettirdi. Diğer mobilya markalarına baktığımızda şimdi mobilya üretim makineleri işte çeşitli ülkelerden yerli olabilir, İtalya olabilir, işte Almanya olabilir. Bizi diğer firmalardan ayıran en büyük özellik esasen dünyanın en iyi mobilya üretim makinelerini üreten firmasıdır. Çok pahalı makinelerdir. Dolayısıyla bu sebepten ötürü bir yatırım oluşmuş durumda. 4 yıl kadar önce kuruldu ancak ilk faturamızı biz Temmuz 2020'de kestik. Daha 3 yılını doldurmadı. 3 yıl gibi bir zamanda ilk etapta yurt içinde bayileşmeye başladık. Şu anda 3'ü kendimizin olmak üzere toplamda Türkiye'de 25 mağazamız var. Buna paralel olarak ikinci bir markamız da var. Markamız ile ağırlıklı online satış yapıyoruz. Her iki markayla birlikte yaklaşık 2 yıldır ihracat yapmaya başladık. Şu anda 20 ülkeye ihracatımız var. Devam ediyor ve hızla da ülke sayısını da ciroyu da arttırmayı planlıyoruz.
Enteresan bir şekilde mobilya sektörü çok hızlı büyüyor. Şimdi diğer ülkelere nazaran Türkiye ciddi anlamda hızlı büyümeye devam ediyor. Bu da tabii işte Amerika ve Çin'in arasındaki gerginlik de buna bir etken diyebiliriz.
Evet.
Ama geçtiğimiz 10 yıla bakarsak her yıl ortalama %15 ila %25 arasında bir büyüme söz konusu. Şimdi geçen yıl Türkiye mobilya ihracatını 5,5 milyar dolar seviyesinde kapattı. Peki nasıl bu kadar hızlı büyüyor? Şimdi mobilya her yerde var. Yani yaşamın bulunduğu her yerde mobilya tüketiyoruz. İşte oturduğumuz sandalyede, masada, işte restoranlarda, kafelerde, otellerde, hastanelerde. Dolayısıyla mobilya her ne kadar çok şey olmasa da, gıda gibi günlük tüketilmese de yaşamımızın bir parçası. Mağazaya giren tüketiciler için esasen, şimdi hedef kitle, esasen ana hedef kitle orta ve üst seviye. Ancak mağazaya giren her müşteriyi biz boş göndermemek adına her ürün gruplarında bir segmentasyon yapıyoruz. Bunu esasen büyük mobilya markalarının tamamı yapıyor. Bu da nedir? İşte alt gelirli insanlara yönelik, tüketicilere yönelik daha uygun fiyatlı yatak odası, yemek odası, oturma grubu sunabiliyoruz. Bu bir tane, iki tane değil. Birkaç seçenekli olabiliyor. Orta gelirli insanlar için yine aynı şekilde yelpazemiz geniş. Orta, üst ve üst seviye kitle içinde aynı şekilde mobilyalarımız mevcut. Özel üretim tabii ki yapıyoruz. Hem yurt içinde yapıyoruz. Çünkü kapasitemiz inanılmaz yüksek. Şimdi metrekarelerden bahsettik. Homak makinalarından bahsettik. Tamam, bunların hepsi ne için? Sonuçta firma çok eski bir firma değil. Daha işte kurulalı 3,5-4 yıl olmuş. Dolayısıyla sadece yatak odasından bahsedecek olursam aylık 10.000 takım yatak odası üretme kapasitesine sahibiz. Dolayısıyla şu anki mevcut mağaza sayımıza baktığımızda bu mağazalarda bu adetleri satma şansımız maalesef yok. Dolayısıyla projelere açığız. Onun dışında her türlü yurt dışından gelen talepler, toplu üretimler, zincir mağazalarla çalışıyoruz Avrupa'da. İşte bu zincir mağazalar genelde bir modelden alım yaptıkları zaman işte yılda 1000-1200 set civarında alım yaparlar. Yani tüm satış kanallarında şu anda varız diyebilirim. Şimdi Ocasso'nun vizyonu konusunda ciddi strateji toplantıları yapıldı. 2023 yılı için 45 yeni mağaza açma hedefimiz var Türkiye için. Onun yanı sıra yurt dışında da 10 kadar konsept mağaza açma hedefimiz var. Yani Türkiye'de her ne kadar tüm satış kanallarında varsak, yurt dışında da aynı şekilde tüm satış kanallarında var olmayı hedefliyoruz. Fabrikamız çok büyük, kapasitemiz çok büyük. Ana stratejilerimizden bir tanesi bir evin ihtiyacı olan tüm mobilyayı üretebilmek, üretmek. Bizim makineler buna müsait. Yerimiz müsait. Hatta öyle bir şey ki işte az önce bahsettiğim kapasiteleri %30, %40 civarında bile arttırabilir durumdayız. Şimdi iki tane döşemeli hattımız var. Üçüncü ve dördüncü döşemeli hattımız kurulmak üzere bile hazır şu anda. Ama bunu peyderpey yapmayı hedefliyoruz. Dolayısıyla şu anda ev mobilyasıyla başladık. Yatak odası, yemek odası, işte oturma grubu, yani salona ait işte TV üniteleri vesaire bunları üretiyoruz. Genç odası üretiyoruz. Bunun yanı sıra baza başlık üretimimiz var. Yatak üretimimiz var. Az önce bahsettiğim gibi bir evin tüm mobilya ihtiyacını karşılamak üzere şimdi yatak markamızı okey bu sene lansmanı yapacağız. Ancak yaklaşık 1 ila 1,5 yıl içerisinde de bir genç odası markası çıkarmayı planlıyoruz. Bununla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Onun yanı sıra mutfak üretimi, yani banyo üretimine esasen yurt dışı için başladık. Bunlar esasen daha çok projeli işler. Ancak şu anda banyo mobilyasında ciddi bir portföyümüz var esasen. Yani katalog çıkarabilecek kadar bir portföyümüz var. Ama bu şu an Türkiye piyasası için zamanlama açısından doğru değil. Mutfakla birlikte mutfak ve banyoyu da herhalde bir iki yıl sonrasında artık devreye almış oluruz. Panel ve döşemeli mobilya. Döşemeli dediğimiz soft grup, işte yumuşak mobilya dediğimiz, işte oturma grupları, kanepe, yatak, baza başlık dediğimiz bunlar tamamen el işçiliğiyle üretilen mobilyalardır. Panel mobilya dediğimizde ağaç mobilya, bunlar da makine hattından geçmektedir. Şu anda 4 tane makine hattımız var. Dolayısıyla şimdi genel anlamda şimdi Türkiye'nin işte en büyük 5 Firmasının işte 5 firmanın 4'ünde çalıştığımı söylemiştim. Bu firmaların tamamında, tabii tamamı da ihracat yapıyor. İç piyasada da güçlüler. Dolayısıyla bu firmaların tamamında termin yaklaşık olarak 6 ila 8 haftadır. Ancak bizim tabii bugün için ve önümüzdeki birkaç yıl içinde öyle olacağını düşünüyorum. Biz şu anda panel mobilyayı 3 haftada verebilir durumdayız. Aynı şekilde döşemeli mobilyayı da 2 haftada üretebilir durumdayız. Daha ortada tam bir marka yokken Türkiye'de, mağaza yokken, özellikle de İnegöl'de, başta İnegöl'de olmak üzere, çünkü İnegöl mobilyanın kalbi, adından ciddi anlamda söz ettirdi. Çünkü yani bu yabancı yatırımcılar kimdir ve nasıl oluyor da böyle büyük bir yatırım bir anda yapılabiliyor? İnanın çok enteresan bir şekilde Türkiye genelinde daha mağazalaşmadan bile Diyarbakır'dan tutun, işte Van'a, Van'dan tutun işte Erzurum'a, buradaki mobilya markaları, mobilya mağazacıları, perakendecileri diyeyim, onlar bile biliyorlar. Halbuki bugüne kadar reklamlarımız işte sadece Hande Yener'e oynattığımız bir reklam vardı. Yaklaşık olarak bir 6 ay o reklam dönmüş oldu. Onun dışında bir reklam çıkmadık. Herhangi bir PR da yapmadık. Dolayısıyla şimdi yavaş yavaş tabii mağazalaştıkça insanlar konsepti de görmeye başladılar. Tasarım görüyorlar. Gören herkes hayran kalıyor. Yurt dışından buraya çok yatırımcı geliyor. Gelen her yatırımcı bu tesisi gördüğünde ya ben bu firmayla çalışmalıyım. Bu firmada ciddi bir gelecek var. Yani bunun da en büyük avantajlarından bir tanesi. Şimdi 40 yıllık firmalar var, 50 yıllık firmalar var ama bakıyorsunuz bunların üretim makineleri 20 yıl, 30 yıldır aynı makineler devam ediyor. Sadece bir bakımdan geçiyor. Ama gel gelelim mobilyadaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi de satış sonrası hizmettir. Dolayısıyla şimdi üretim esnasında bile mobilyalar maalesef ufak tefek sıkıntılı, farkında olmadan sıkıntılı, işte ne bileyim testeresi işte eskimiş, işte bilmem makinenin eski olmasından ötürü tam yerine bulamamış, yanlış kesmiş gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Bizde şu anda üretilen ürünlerin tamamı kalite kontrolden %0 hatayla geçiyor. Bir şey daha var. Hausmesse dediğimiz, yani fuara benzer, tüm makinelerini sergilediği bir ev fuarı yapıyor.
Evet.
Ve Homag'ın bize bir teklifi var. Siz zaten bizim tüm makinelerimizi aldınız.
Biz bunu gelin sizin fabrikanızda yapalım. Biz Homak ailesi olarak gelelim ve tüm dünyadan yatırımcıları sizin fabrikanıza davet edelim ve bu Hausmesse dediğimiz ev fuarını sizin firmanızda yapalım. İşte bu yıl 45 mağaza açacağız demiştim, ihracatta büyüyeceğiz demiştim. Esasen hani vizyon olarak baktığınızda geleceğin markası diyebilirim. Yani biz önümüzdeki 5 yılda yurt içinde ve yurt dışında rahatlıkla 300 mağazaya ulaşacağımıza inanıyoruz. Bu 300'ün de üzerinde olabilir. Ve bu konsept mağazadan bahsediyorum. Yani diğer satış kanallarını, online satış kanalı, proje, işte fason işler vesaire onları dahil etmiyorum bile. Dolayısıyla geleceği çok parlak. Bunu programın başında söylemeyi amaçlıyordum. Şimdi tabii asrın felaketini yaşadık. Kahramanmaraş merkezli çok büyük iki deprem oldu. 11 ilimizi etkiledi. Burada tabii yaptığımız yardımlar vesaire onlardan çok bahsetmek istemiyorum ama biz de Ocasso olarak ciddi anlamda yardım yaptık. Daha da fazlasını yapmayı da ümit ediyoruz. Hatta depremzedelerden işe alım yaptığımız arkadaşlar var. Buraya yerleştirdiğimiz arkadaşlar var. Yani orada yani bu asrın felaketinde gerçekten çok insan hayatını kaybetti.
Evet.
Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. İnşallah yani hepimiz için, Türkiye'miz için güzel günler bizim olsun. Buraya kadar geldiniz. Ayağınıza sağlık.